Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karamel soslu krep pastası yapacağız. Yapımına geçelim. İçin gereken malzemeler: 4 tane yumurta, 300 milim süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı kakao, 100 milim ayçiçek yağı, bir çay bardağı sıcak su, 150 gram toz şeker, 300 gram da un gerekiyor. Biz iki renkte olacak. Yarısı beyaz, yarısı kakaolu. O yüzden bir yemek kaşığı kakao kullandım. İlk önce çırpma kabımıza yumurtalarımızı alalım. Şimdi de tuz gerekecektir. Toz şekerimizi ekleyelim. İsterseniz mikserde de çırpabilirsiniz. Sütümüzü ekliyoruz. Yağımızı ekleyelim. Azar azar unumuzu ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Ilık suyumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra karışımımızı ikiye böleceğiz. Yarısına kakao ekleyeceğiz. Çünkü kreplerimizin yarısı kakaolu, yarısı beyaz olacaktır. Karışımımızı birine bir yemek kaşığı kakaomuzu karıştırıyoruz. Ve 5 dakika dinlendiriyoruz. Sonra pişirmeye başlayacağız. Krep hamurumuz dinlendi. Şimdi pişireceğiz. Isınmış tavamıza yarım kepçe kadar karışımımızdan ekliyoruz. Yan tarafları kızardıktan sonra çevireceksiniz. Kreplerimizi pişirdik. Şimdi karamelimizi yapacağız. Karamelimiz için 200 gram toz şeker, bir yemek kaşık dolusu tereyağı, 200 milim krema, biraz su. Toz şekerimizi ıslatacağız. Çok fazla da su koymayın. Islatmanız yeterli olacaktır. Altı orta ateşte yanacaktır. Karamel rengini alana kadar pişireceğiz. Altını kapatalım ve kremamızı ekliyoruz. Kremamız mutlaka ılık olsun, soğuk eklemeyin. Yavaş yavaş.
Tereyağımızı ekliyoruz. Kremamızı, tereyağımızı ekledikten sonra da 1-2 dakika pişireceğiz. Kısık ateşte. Karamelimiz hazır, pişti. Başka bir kaba alacağız ve bir paket vanilya ekleyeceğiz. Karamelimiz de hazır, soğudu. Şimdi pastamıza şekil vereceğiz. Şekil vermek için bunun gibi bir borcam gerekiyor. Naylon poşet koydum pastamızın kolaylıkla çıkması için. İçine 2 yemek kaşığı karamel sürelim. 1 santim aralıkla kesiyoruz. Yanlarında atmıyoruz. En son kullanacağız. Borcamıza yerleştirelim. Şekilde ortadan başlayarak sonlara doğru. Yani hepsinde aynı işlemi yapacağız. Kreplerin hepsine karamel sosu sürdüm, kestim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Borcamıza yerleştirelim. Borcamızın kenarlarına 2 kat koyacaksınız. Ortasına bir kat. Çünkü içine krema dolduracağız. Buzluğumda pasta kremam vardı hazırda. Bir ara bunun da tarifini çekeceğim. Böyle şekil oluyor. Biraz karamel sürelim. Her yerine karamel sosu sürdük. Dilim kesilmiş muzumuz vardı. Onu yerleştireceğiz. Bir tane krebimizi koymuştuk. Alt tabanı için pastamızın kullanacağız. Şimdi bununla altını kapatalım. Şimdi pastamızı bir saat buzdolabında bekleteceğiz. Sonra servis yapacağız. Pastamız hazır. Bir saat buzdolabında bekledi. Borcamından çıkardım. Tabağa aldım. Armut tatlısında kullandığım limon sosum vardı. Bir yemek kaşığı kadar. Pastamın üzerine süs olarak kullanacağım. Sıkmak için bir torbaya koydum. Ucundan keselim. Ve bu şekilde Sıkıyoruz. Limon sosumuzu da sıktık. Çok güzel gözüküyor. Harika bir pastadır. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel. Göründüğü gibi lezzeti de güzeldir. Hepimize şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.